Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. İşleriniz kolay gelsin. Allah her şeyi gönlünüze göre versin. Bugünkü örgü anlatımımda bu patimin yapılışını sizlerle paylaşacağım. İnşallah beğenir, sizler de yaparsınız arkadaşlar. Bu patim yine benim el ölçülerime göre 37-38 numaralara oluyor. Bu patimi yapmak için bir beyaz ipim, bir de yeşil ipim var. 2 numara 1.75'ten tığım var arkadaşlar. Geçelim yapılışına. 5 zincir çekerek patimize başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip ilk zincire batarak şöyle geçiş yapıp bir halka oluşturuyorum. 2 zincir çekip halkamın içine trabzan yapıyorum. Halkamın içine 12 tane trabzan yaptım. Geçiş yapıyorum. Bu zinciri saymıyorum arkadaşlar. Birinci trabzanın başından batarak geçiş yapıyorum. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Yine bu zincirin dibindeki trabzana 2 trabzan yapıyorum. Bu sıramda her trabzanın başına 2 trabzan yapıyorum. Her trabzanın başına 2 trabzan yapalım. Her trabzana 2 trabzan yaparak sıramı tamamladım. Yine ilk trabzanın başına batarak geçiş yapıyorum. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Şimdi birinci sırada 12, ikinci sırada 24 trabzanımız oldu. Bu sıramda da bir tek yapıyorum, bir çift. Şimdi bir tane tek yaptım. İkinciyi aynı yere 2 tane trabzan yapıyorum. 2 tane yaptım. Arada bir tane tek yapıyorum. Tekrar 2 tane yapıyorum.
Bir tek bir çift olarak bu sıramı da devam ediyorum. Bu sıramı da tamamladım. Bu sıramda da 38 trabzan oldu arkadaşlar. Şimdi yine geçiş yapıyorum. 2 zincir çekip yine aynı yerden başlıyorum. Bu sıramda da 2 tane tek bir çift trabzan yapıyorum. Şimdi 2 tane tek yaptım. Üçüncüyü aynı yere 2 tane trabzan yapıyorum. 2 tane tek trabzan yapıyorum. Üçüncüyü 2 tane yapıyorum. Bir yaptım. Dibine bir daha yapıyorum. 2 trabzan oluyor aynı yere. Bu sıramı da böyle devam ediyorum. 2 tekli bir çiftli. Üçüncü, dördüncü sıradayız. Şöyle arkadaşlar, birinci sıraya 12, ikinci sıraya 24, üçüncü sıraya 38. Şimdi bu sırada 48'e tamamlayacağım. Ben 48 trabzanla devam ettim patiğimi. Bu sıramı tamamlayıp geliyorum. Sıramı tamamladım. Şimdi 48 trabzan var patiğimde. Yine 2 zincir çektim. Bir sırada hiçbir artırma yapmadan her trabzanın başına bir trabzan yapıyorum. Sizler arkadaşlar bu sırada istediğiniz kadar artırabilirsiniz. 48 trabzanla ben devam ettim patiğimi. Sizler 50, 52, 54, 56 yapabilirsiniz. Elinizin ayarını bilirsiniz arkadaşlar. Benim iplerim kalın, elim de çok sıkı değil. 48 bana yeterli oluyor. Sizler bu sırada istediğiniz sayıyı artırabilirsiniz. Ben şimdi bu sıramı böyle devam ediyorum. Bir sıra tek trabzan olarak dolaştım. Geçiş yaptıktan sonra beyaz ipimle modele başlıyorum. İpimi tutturdum. 2 zincir çekiyorum. Zinciri de burada trabzan sayıyorum. 5 tane trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum. Bir trabzan atlayıp ikinciye tekrar devam ediyorum. 5 tane de buraya yapıyorum.
5 trabzan yaptım. Yine bir zincir çekip bir trabzan atlayıp devam ediyorum. 5 trabzan yaptım. Bir zincir, bir trabzan atlıyorum. Bu sıramı böyle tamamlıyorum. Sıramı tamamladım. Geçiş yapıp yeşil ipimle devam ediyorum. Burada her trabzanın başına bir sık iğne yapıyorum. Burada bir zincir çekmiştik, bir trabzan bırakmıştık. Şu şekilde ona batıp böyle devam ediyorum. 5 sık iğne yapıp 6.yı buradaki trabzana batıp çektirip topluyorum. Tekrar 5 sık iğne yapıyorum 5 trabzanın başına. Bu sıramı da böyle tamamlıyorum. Sıramı tamamladım. Yeşil ipimi şöyle uzatıp bırakıyorum. Beyaz ipimle buradan ikinci trabzandan, pardon, ikinci sık iğneden çıkıyorum. İki zincir çekip zinciri de burada trabzan sayıyorum. Bu üçüncü trabzan arkadaşlar. Bu uzattığımız sık iğnenin üzerine batıyoruz. Tekrar iki trabzan yapıyoruz. Arada bir zincir çekip bir tane sık iğne atlayıp yine 5 tane trabzan yapıyoruz buraya da. 2 tane yapıp üçüncüyü bu uzattığımız sık iğnenin üzerine yapıyoruz. Dengeli olsun diye bunu atlamayalım.
5 tane trabzandan sonra bir zincir çekiyoruz. Bir sık iğne arada bırakıp yine 5 tane trabzan yapıyoruz. 5 trabzandan sonra bir zincir, bir sık iğne atlayıp 5 trabzan yapıyoruz. Sıramı tamamladım. Bir zincir çekip ve şuradan geçiş yapıyorum. Bir zincir çekip bırakıyorum. Yeşil ipime geçiyorum. Yeşil ipimi burada çektirmemiştim. Bu şekilde çektirip buradan sık iğneye başlıyorum. Bir zincir çektiğimiz yere yine bir alttan batarak çektirip topluyorum. Tekrar 5 sık iğne yapıyorum. Yeni öğrenenler varsa bu modeli üst üste de yapabilir arkadaşlar. Aynı şekilde bunun üzerine 5, bunun üzerine 5. Arada bu birer ilmeği götürebilirsiniz. Bu biraz kafa karıştırıyor kayarken. Bunun için böyle de yapabilir, öyle de yapabilirsiniz. Öyle de güzel bir model olacaktır. Beni buraya kadar izlediyseniz abone olup beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ben şimdi bu modeli bu şekilde 2 beyaz oldu. 6 beyaz sırada olana kadar devam örüyorum. 6. sıradan sonra bilek ayrımı yapıyorum arkadaşlar. Şimdi bir dahaki sıramızda da şu 5 taneyi beyaz yapacağız. Arada bir tane zincir çekip bir sık iğne atlayıp devam edeceğiz. Model böyle arkadaşlar. Devam edelim.
Beyazla son sıramı gidiyorum arkadaşlar. 2, 4, 6 tane yapmışım burada. 5 trabzan yapıp bir atlıyoruz. 5 trabzan daha yapıyoruz. Bir zincir çekip burada zinciri trabzan saymadığım için şu şekilde geçiş yapıyorum. Bu beyazla son sıram burada. İpimi kesiyorum. Yeşille devam edeceğim. Yeşil ipimi arkadaşlar bir önceki sırada, şu sırada biraz ön tarafa aldım. Şu geçiş noktaları patiğimizin altında kalsın diye bu işlemi yaptım. Şimdi buradan çıkıyorum. Sık iğneye devam edeceğim. Şimdi bu sıramı gidince artık bilek ayrımı yapacağım. Bu sıramı tamamlayıp geliyorum. Sık iğnemi tamamladım. Geçiş yapıyorum şöyle. Artık buradan trabzana başlayacağım arkadaşlar. Şöyle iki zincir çekip zincirin dibinden batarak her sık iğnenin başına bir trabzan yapacağım. Topuk tarafını öreceğiz artık. Burada bilek ayrımı yapıyoruz.
Şuraya kadar devam trabzan yapıp geliyorum. Bilek ayrımı için burada 10 tane sık iğne bırakıyorum arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Burada da toplamda 38 trabzan oldu. Şimdi burada 2 zincir çekip geri dönüyorum. 38 trabzanı arkadaşlar 12 sıra örüyoruz. 12. sırada topuk için 6 tane sık iğne yapıyoruz. 12. sıra ve 13. sıralarda 6 trabzanı sık iğne yapıyoruz. 14. sırada topuğumuzu birleştiriyoruz arkadaşlar. Şimdi bu 38 trabzanı 12 sıra örelim. 12. sıra ve 13. sırada sık iğne yapacağız. Ben 12. sırada yapıp 13. sırada sizlerle tekrar görüşelim. Arkadaşlar bu 13. sıradayım. Şöyle anlatayım. 12. sırada içeriden giderken 6 tane trabzanı sık iğne yaptım. 16 trabzan örüp 6'sını sık iğne yapıp 16 daha ördüm. Tekrar geri dönüp 16 trabzan ördüm. Şimdi 6 trabzanı daha yine sık iğne yapıyorum. 2 3 4 5 6. Bu tarafta 16 trabzan var. Bunu başa kadar örüp sıra sonuna kadar trabzan yapıp geri dönüp sık iğnelere kadar trabzan yapıp geliyorum. Sıramı tamamladım. Şimdi 6 tane sık iğneyi topuk için hepsini birlikte topluyorum. Şöyle yapıp hepsini birlikte toplayıp bir zincir çekiyorum. Patiğimi şöyle ikiye katlıyorum arkadaşlar. Burası şimdi 14. sıra, bura 13. sıra olduğu için bu yana trabzan yapıyorum. Bu tarafa sık iğne yapıyorum.
Her trabzanın başına bu tarafa bir trabzan, öbür tarafa bir sık iğne yapıp topuğumu dikme işlemini yapmış oluyorum. Sıra sonuna kadar böyle devam ediyorum. Sıra sonuna geldim. Topuğumu birleştirdim arkadaşlar. Şimdi beyaz ipimle devam edeceğim. Yeşil ipimi bıraktım. Beyaz ipimle oyasını yapıyorum. 2 zincir çektim. Zinciri de trabzan sayıyorum. 3 tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Oyasını da modele benzetmeye çalıştım arkadaşlar. Siz başka bir şey de yapabilirsiniz. 3 trabzan yapıp arada bir zincir çekiyorum. Bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Ön tarafı yine modele uydurdum. Beşer yaptım. Bu kenarları üçer yaptım. Beyaz ipimle de sıramı tamamladım. Yeşille devam ediyorum. Şimdi ipimi kesip yeşil ipimi burada bırakmıştım, çektirmemiştim arkadaşlar. Buradan ilmeği geri alıyorum ön tarafa. Şöyle bir tutturup burada da model gibi aynı. Şimdi 3 tane sık iğne yapıp araya bir batıyoruz. Tekrar 3 trabzanın başına 3 sık iğne yapıyorum. Aynı modeli burada da devam ediyorum. Bu şekilde bu sıramı tamamladıktan sonra üzerine bir sıra daha sık iğne gidiyorum. Patiğimi bitiriyorum arkadaşlar. Böyle devam edelim. Birinci sıramı tamamladım. Şöyle geçiş yapıp Bir sıra daha sık iğne yapıyorum. Daha düzgün olsun diye patiğim. Her sık iğnenin üzerine bir sık iğne yapıyorum. Patiklerim böyle oldu hanımlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videomda buluşana kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.